on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda Marmaris'te meydanların dışında eğlence arayanların değişmez adresi olan Barlar Sokağı'nda da etkinlikler vardı. Sokakta bulunan eğlence mekanlarının birçoğu Gençlik Bayramı'nı unutmadı, eğlence programları içine dahil etti. Barlar Sokağı'nda bulunan ve Ege bölgesinin en büyük açık hava diskolarından olan bir eğlence mekanında Türk bayrağıyla yapılan gösteriler geceye katılanların beğenisini topladı. Sokakta bulunan bir başka eğlence mekanındaysa ünlü müzisyen ve aranjör İskender Paydaş sahne aldı. Paydaş ve orkestrası kendilerini dinlemeye gelenlere güzel bir gece yaşattı.